Evet arkadaşlar, nereye gidiyoruz?
Anam videoymuş. <laughs>
Nereye gidiyoruz?
Adana'ya gidiyoruz.
Adana. Evet, kampa gidiyoruz.
Yuhuu! Siz evde misiniz niye?
Evet, şu an bir eğitim aşkına şahit oluyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere yolda bile olsak eğitimsiz kalamıyoruz, değil mi Seren abla? Kendi kişi grupsal eğitimleri, o yüzden bize dinlettirmiyorlar.
Göster bana bir sebep göster, gönlüm için sana.
Şimdi Seren ablaları e, evet bir yere getirdim. Ben bu yerin çok güzel olduğundan <laughs> eminim ama şu an çok tedirgin oluyorum. Çünkü yüz kere, yüz kere emin misin, emin misin diye sordular yani. Emin misin iyi olduğundan, emin misin gölü görebileceğimizden? Şu an birazcık tırsıyorum. Umarım görebiliriz çünkü hava çok soğuk ve bunun için arabadan indirdim. Bunun da kamerası solda mı sağda mı nerede olduğu belli değil. Yani solda olduğunu biliyorum da öyle, neyse. Gençler hazır mıyız? Ay gelmiyorlar. Ben önden gideyim bir kontrol edeyim. Evet. Hadi gelin bakalım.
Belki ben de yine kullanmak isteyecektim.
Hadi Seren abla.
Aynen.
Evet gençler. Kardeşim askerlik yaptı Konya'da. Oraya giderken buraya gelmiştik. Umuyorum ki bir kısıtlama yoktur. Kocaman bir göl var. Çok güzel. Evet, şimdi onları çok güzel bir yere götürüyorum. Evet, güzel olduğunu söyledim. Güzel olmak zorunda şu an. Ama güzel bence. Dendere, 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 den. Az sezonumuz başlamıştı. Gençler, kapıyı, kapıyı, kapıyı suratına kapattım. Kapıyı suratına kapattım. <laughs> Tamam. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Ama şimdi buradan itibaren koşmanız gerekiyor.
Niye?
Ha? Hayır, üşüdüğümüz için o havayı yaşamamız gerekiyor. Ay gökyüzü, yıldızlar. Şu an binaları görmediğim için çok mutluyum. Yani şu an gökyüzünü özgürce görebiliyoruz. Allah güzel duruyor.
Hele baca dumanları harika
<laughs> Gerçekten çok güzel dedi. Yorumları duyuyorsunuz. Evet. <laughs> Mi? Bir Semih abla iki ayağınla durma. Semih abla ne yapıyorsun?
İki ayağımda durmuyorum. Bu gerçekten kıramadım.
Oy, ilk defa donmuş bir buz görüyorum. Ay donmuş göl. Pardon. on metre yürüyemezsin. <laughs>
Hadi canım.
Herbalife aşkına yapabilir misin bunu?
Hadi gel gidelim.
Aman tam tam yok. Yok yok yok.
Kayıyorum, kayıyorum.
Daha dokunacak çok hayat var insanların hayatında. Aa, sen beni tut, ben bir tane kırmak istiyorum, tamam mı? Nasıl bir şey gördün mü? Ay çok soğuk. Ama tabii ki koşarak ısındık. Burası çok güzel bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Yani gündüz de gelmiştik, o zaman da çok güzeldi yazın. Kışın da çok güzel. Kış değil de sonbahar, hani gözünü özgürce görebildiğimiz bence her yer çok güzel. Evet. Ellerim kalıplaşmış olabilir. Ellerimi hissetmiyorum. Bu şekilde evet gidiyoruz. Çok soğuk. Çok soğuk. En sevdiğim diğer aktiviteyi görüyoruz. Ara vermek, bir kahve molası vermek. Çok seviyorum ama şu an soğuk kahveyi içersek o göl gibi buz tutarız muhtemelen.
Yok abi, Instagram, şey yok, Twitter, Facebook hiçbir şey.
Evet, oteli keşfe başladım. Bugün çok yoğun ve yorgun bir gün olarak başladı aslında. Geceden dolayı. Çünkü gece çok geç vardık. Ama otel harika bir manzaraya sahip. İlk defa nefes aldığımı hissediyorum aylar sonra. Evet, şu an maskemi çıkarıp yürüyebilirim. Kimsecikler yok ortalıkta. Burası yeni bir otel sanırım. Yeni yeni yapılıyor. Hmm. Ama güzel manzarası var. Ah, çok güzel, çok güzel göstereceğim size de göstereceğim.
Evet. Ay, keşke at olsa da binsek. Şuradan. Bakın. Yani hiçbir kamera göz gibi gösteremiyor tabii ki. Ama çok güzel. Biraz insan aşağı. Eğer şu an benim yerimde dedem olsaydı size yapacağı, yapacağı ilk aktiviteyi söyleyeyim mi? Şuraya tırmanmak. Kesinlikle burayı tırmanmadan ve bizi de peşinde götürmeden burayı terk etmezdi. Ay ay yeni mi başladın? Şimdi benim en sevdiğim şeylerden birisi de ne biliyor musunuz? Yol. Yolları çok seviyorum. Yolların hastasıyım diye bir şey var. Aynen onun gibi. Çok seviyorum. Sonbaharın yolla birleşmesine bayılıyorum. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Otele her girişimizde ve çıkışımızda ateşimizi ölçüyorlar. Çok bir sürü belge doldurduk. Öyle olması gerekiyordu. Yani. Çok heyecanlıyım çünkü size bir şey göstermek istiyorum. Tabii ne olduğunu bilmiyorsunuz ama birazcık anlatacağım. E, bu Lift Off yüzde yüz C vitamini içeriyor. E, bir gıda takviyesi. Bizde bunun sadece limonlusu vardı Türkiye'de. Portakallısı. Yani ben Herbalife'e girdim gireli yok. Stoklarda e, tükenmiş bir durumda. Çok merak ediyordum çünkü ben Lift Off'u çok seviyorum. Bu e, yurt dışında var. Buradaki bir abla da yurt dışından getirtmiş. E, o yüzden böyle bir e, bana da verdi bir tane. Bir tanesinde değişim yaptık. O yüzden çok heyecanlıyım. Şimdi bunu deneyeceğim. Deneyeyim bakalım bir kere. Çok merak ediyorum ya. Çok uzun zamandır tadını çok merak ediyordum. Şöyle bunu saklayalım. Daha lezzetli oluyor. Daha çok seviyorum. Bu arada ben de gözükmüyorum. Neyse. Aloe veramı küçük kapta getirdim. Acıkmış hissediyorum hafif. Şimdi bununla birlikte yürüyüşe çıkacağız. Ay, şimdi bir tane sade soda olacaktı ki. Şu diğer suyu da açacağız. Çok enerji veriyor. Vücuttaki e, yağların, vücuttaki yağların yakılarak doğal enerjinin açığa çıkmasını sağlıyor. Böylece hem bütün gün içerisinde daha enerjik oluyorsunuz, hem C vitamini ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. O yüzden benim vazgeçilmezim, özellikle kış aylarda böyle bu şan soğuk alıyorum da kış aylarda sıcacık limon, ay, aloe vera, çay ve limonlu lift off yapıp içiyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi yürüyüşe gidiyoruz. Hadi bakalım. Hayır yani bendeki de iş olsun. Hem tadını merak ediyorum diyorum hem söylemiyorum. Tadına baktım. Çok güzel. Hmm. Biz limonluya alıştığımız için limonu biraz daha bana yoğun geliyor. Ama portakal da portakal gibi çok güzel. Yok, ben bu kameraya da alışamadım. Ne tarafa baksam bilemiyorum. Şimdi yürüyüşe gidiyoruz. Sonbaharı e, burada yaşayabildiğim için çok mutluyum. Çünkü çok üzülüyordum. Sonbaharı yaşamadım bitti diye. Enerjiye bakın.
Enerjiye bak dedim. Size enerjik gösterecektim ama siz uykulu uykulu poz verdiniz.
Uykulu mu? Aşk olsun.
Hı.
Müzikle eşlik ediyorduk.
Ne içiyorsunuz?
Tabii ki Lipton'lu çorap.
Vallahi bu, bu enerji, bundan sonra enerji.
Ben, ben portakallı Liftoff. <laughs> Siz limonlular.
Oo.
O da yok ki. Şu an o da yok stokta.
Yok mu?
Bayağıdır yok.
Evet, evet yok.
Altı tane valiz olunca
Altı valiz ben oluyorum arkadaşlar.
Altı valizli.
altı valize geldim. Fiat Panda'ya altı valiz sığdırdı.
Çünkü çünkü dediniz ki büyük valiz alma. Ben de altıya bölmek zorunda kaldım.
Evet. <laughs> Düşünsenize öyle demesek ne olurdu acaba?
Allah'ım yarabbim.
Siz düşün işte gerisi. Gerisi bizde değil.
Ne olurdu biliyoruz.
Hayır, valizleri ön tarafa koyduk. <laughs> Sen ayağa. Tabii ki bu iş.
Bir de diyorlar ki maratonlarda hediye olarak lift off verin. Ben nasıl vereyim lift off'u? Ne kadar
Vermem.
Yok olanı nasıl verebilirim?
kıymetli. <laughs> Yok yani.
Yalnız dudaklarım...
Ben.
Pişman olup gelsin diye mi bekliyoruz asansörü?
Ha ben basmayı unuttum.
Çağırdınız mı arkadaşlar?
Yok, dua ettim ben geldim. Kim geçiyor karşıma?
Ben tabisi. Sırada kimse var mı diye bakıyoruz. Sonra... Evet. Sena! Duydunuz mu? Yemek yemek benim için büyük bir lütuf. Ben zaten... Oh. Evet, sizi anime karakterim Zeynep'le tanıştırayım.
Arkadaşlar kendimi tanıtayım. Adım Zeynep Şen. Bu çorbayı hiç sevmedim.
<laughs> Ben de hiç sevmedim.
Altıya gidiyorum.
Evet, Semiha abla benden daha maceracı çıktı. Şu an şuradan bana ışık tutuyor. Nere bulmuş Allah bilir ya. Burada dere falan var diyor ya düşersen.
Gel gel, nereye gidiyoruz gel.
Dereye mi gidiyorsun?
Evet. Bak bak şurada ne var?
Ay bir şey var.
Bak bak koca bak bak.
Evet. Gece... Ay köpek var.
Kızım bir şey yemiyor gel.
Bir şey yemiyor ne demek ya?
Kızım bir şey yapmıyor yani hayvancık ne?
Tescilledin yani.
Evet ben geldim.
Ben geldim diyor ya. Aslında yani vallahi köpeklerden korkmam. on saniye öncesini silip atıyoruz tabii ki. O bir an gördüğüm için. Zaten sen kangalsın sanırım mı?
Ya bırakın şu fotoğraf işini ya.
Merhaba. Ben. Bismillah bismillah. Vallahi tam birilerini öldürüp atmalık yani, tövbe estağfurullah.
Evet, çok güzel bir yer burası. Bak burada yemek yiyorsun. Demek ki buraya diyor yemek diyor.
Ördekler de var.
Ay. Ay çok iyi. Çok iyi. <laughs> Kork. Aslında ben korkak bir insan değilim. Ay bir dakika, burada da yıldızları çekeceğim. Merhaba. Ama şey.
Ha?
Ee...
Yerim ben sizi. Siz soğuk düşürmüyor musunuz?
Evet. Gece gece böyle bir şey de yapmadım demem yani.
Müzik çekiliyor.
Hadi. Tövbe. Evet arkadaşlar, şu an bir dua ettim. Dedim ki şunun içinde keşke patates olsa. Müzik mi açtın? Teşekkür ederim. <laughs> Nedir bu? Ortam müziği. <laughs> Bir de hevesli tutuyor kendini.
Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Anlamazdım anlamazdım.
Hadi gidiyoruz. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen. Çok güzel pozlarını yakaladım Mehmet Başkan Muhammed. Herkese günaydın. Evet, yürüyüşe kürkle giden Sena. Çok soğuk. Hmm. Ben kendimi göremiyorum. Ay, bu saatte kalkıp da video çekeceğim hiç aklıma gelmezdi. Şimdi şeye gidiyoruz biz. Hmm, sabah yürüyüşüne. Hep beraber dağa tırmanacağız. Onun öncesinde çayımı, aloe vera'mı ve liftofumu içeceğim.
Aşağıda kimse yok. Neredesin?
yedide geleceğiz dediler.
Saat kaç?
yedi olmak üzere. Daha yeni geleceklerdir.
Olmak üzere mi? Bir baksana saatin kaç?
Aşağıda, ben de inip aşağıda bekleyeceğim abla, orada bekleyebilirsin. Limonlu ve portakallı liftofu karıştırıyorum.
O yüzden geldim. Hadi ben indim.
Görüşürüz. C vitamin bombası yapacağım kendime. Oh, çok güzel. beş saat uyuduğum için böyleyim şu an. Hep beraber ekipçe gideceğiz. Toplanıp gideceğiz de. O yüzden abla da inmiş, kimse gelmemiş. Toplanacağız zaten, saat yedide toplanalım dedik. Saat yediye bir var. Çok güzel geçiyor. Çok özlemiştik kamplarımızı pandemi dolayısıyla. Ay evet, bir dakika.
Evet arkadaşlar, Sena ile keşiflerde bugün böyle bir yer keşfettik. Ben keşfettim yani, asla başkaları keşfetmedi. <laughs> Uykum var, kusura bakmayın. Yürüyüşe gidiyoruz ya. Bakın şimdi manzaramızı göstereceğim. Evet, birazdan zirveye tırmanacağız. Yolun yarısından geri dönüyormuşuz, hatta çeyreğinden. Çünkü çok soğuk. Evet arkadaşlar, sabah yürüyüşü ve dağ tırmanışı karışık, ortaya karışık. <laughs> Evet, manzaramız çok güzel. Aylar sonra nefes alıyoruz değil mi? Abla siz hala almıyorsunuz. <laughs> Sen de hala almıyorsun Sena. Başkanım günaydın.
Nefes almıyoruz doğru. Alıyoruz, sorun yok.
Evet, onlar koşuyorlardı. Göktuğ yürüyordu. <laughs> Hatta ters ters.
beş dakika sonra bizden haber alamazsanız itfaiye arayın lütfen.
Niye?
Dağa tırmanacakmışız.
Ha. Evet. Evet, manzaramız. Evet, durun göstereyim. Evet. Yorulmuşlardı normal olarak. Tam. Uh. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun Seda? Bak sen şusun şu. <laughs> Sen şusun.
Varmış gibi hayal et.
Evet, herkese selamlar. Şimdi dağ yürüyüşünden geldik ve <laughs> tuzluklar. Bir dakika. Ellerim artık kalıplaşmış vaziyette, gerçekten donuyorum. Aşağıda her giriş çıkışımızda ateşlerimizi ölçüyorlar. Ölçerken dedim ki kesin otuz beş derecedir. Evet, otuz beş nokta iki çıktı. Şimdi kendime çok güzel bir shake yapmak istiyorum ve içmek istiyorum sıcacık bir şekilde. Ee, onu yapacağım. Sonra vın vın eğitime hazırlanıp koşuyoruz. Bu arada vın vın bu aralar bende replik oldu. Hemen shake'imi yapacağım. Evet, malzemelerimizi hazırlıyoruz. Biraz sesli konuşmam lazım. Yorgunum da gerçi. Bir adet blender. Bunlar şey, şarjlı blenderlarım çok iyi oldu benim için. Böyle seyahatte götürebiliyorum. Hiçbir şeye ihtiyaç duymuyor, duymuyorum. Bu şimdi ım, tamam, diğerlerini hazırlıyorum. Şimdi gibi yapacağım. Milkim yok. Yani sütüm yok. Mesaj geldi. Evet. Neyse. Çok güzeldi dağ yürüyüşümüz. O kadar ihtiyacımız vardı ki böyle bir şeye, nefes aldığımızı hissettik. Yani aylar sonra mı diyeyim, yıllar sonra şüphe inşallah da. Neyse. Ay.
Aa! Neyse arkadaşlar, artık böyle duracak. Kafayı yedirttirdim. Tamam. Ee, eğitime de az, az zaman var. Ee, dağ yürüyüşümüz çok güzeldi. Gün batımını seyrettik dağdan. Ee, yürüyüş yaptık, tırmandık, videolar çektik, fotoğraflar çektik. Uzun zamandır böyle bir şeye çok ihtiyacımız vardı. Evlerde dura dura. Ee, evet, oksijen. Oksijen aldık. Tamam. Üşümüşüm, vücudum şu an burayla eşleşemiyor. Bunun içerisinde sadece shake yok. Heartwell. Ee, ne koydum? Heartwell, Pro Boost, shake. Bir şey daha koymuştum. Ha, shake'leri de karıştırdım. Öyle. Birazcık dinleniversin bu. Öyle işte. <coughs> Ve içmeye geçiş yapalım. Boş verin pipeti. Ben bunun için içeceğim, sonra hazırlanacağım, sonra aşağı ineceğim. Sonra don, dondum hala, e, şuralarımdan soğuk çekiliyor. Neyse. Görüşürüz. Evet, herkese günaydın. Bize gün çoktan aydı aslında. Sabah kalktık, dağ yürüyüşümüzü yaptık, dağa tırmandık, şu karşıki dağlara tırmandık. E, sonra geldik ve sıcacık shake'imi içiyorum. E, oraya çayımızı içip gitmiştik. Biraz e, yağ yakımımız on katına çıksın diye falan diyormuş. <laughs> Neyse, o hiç önemli değil ama şu an manzara çok güzel. E, durun size de göstereyim. Bir dakika. Evet, yine böyle başlamayı özlemişiz. Nereye çıktık biliyor musunuz? Durun bulacağım. Evet, şuradan çıktık şöyle. Şuraya kadar çıktık sanırım. Şuraya kadar, evet, oraya kadar çıktık. Çok güzeldi. Zaten güzel bir yol yapmışlar. Öyle çok zorlanmadık. Evet, böyle. Ay, burada çok güzel videolar çekilir ya gerçekten. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda bunu da başlattım ya. <laughs> İçin bakalım. <laughs> Donuyor. Ay, hala içim donuyor, neyse. Ya çok güzel bir video çekmeye çalışıyorum ama birinin oradan bunu durdurması lazım. Şu an biri olmadığı için durdurtamayacağım. Deneyeceğim.
Ben bunu videoya çekeceğim.
Oldu.
<laughs> Ben bu konuda kendimi yanlış hissediyordum. Ben her kamp dönüşü bir adaptasyon problemi yaşıyorum. Çok üzülüyorum, bitmesini istiyorum. Kendi içimde yaşıyordum bu acıyı. <laughs> Ama arkadaşlar da öyleymiş.
Aynı şekilde çok
Ne hissediyorsunuz?
Ya çok üzgünüz gerçekten.
üzgünüz.
iki üç ay boyunca orada dinleyebilirdim ama şu an tek başımıza
Çünkü otobüs bomboş.
Üç ay.
kaldım. Ben de abartmıyorum.
<laughs> Hani der ki insan bir hafta daha falan üç ay orada kalabilirim.
Bize yetmiyor.
Ha bu arada üç ay kalmasının hemen psikolojik sebebini açıklıyorum. üç ay sonra bir daha kamp var çünkü. <laughs>